Şimdi burada önemli bir yere geldik. Üssün üssü tamam, üsleri çarpıyoruz. Evet güzel ama şimdi bakın eksi 2 üzeri 3, eksi 2'nin 3. parantezin dışında ikinci kuvveti ve 3 ile 2 yer değişmiş, aynı şey midir? Şimdi görelim. Bir kere bunu gören öğrencilerimiz hemen ne yapıyor? Eksi 2 üzeri 3 ile 2'yi çarptım. 6 işte. Burada da çarptım. Bu da 6. Aynı şeydir. Şimdi aynı şey değildir. Bir kere neden? Burada eksi 2'nin 3. kuvveti zaten negatif. Ama parantezin dışında böyle kapı gibi çift sayı var. O zaman bu işaret olarak nedir? Artıdır, pozitiftir. Fakat burada eksi 2'nin ikinci kuvveti parantez kare değil. Yani bu parantezsiz bir ikinci kuvvet. Şu anda bu parantezin içerisinde sonuç ne hala? Eksi, negatif. Sen bunun kübünü alıyorsun. Gene ne çıkıyor? Eksi çıkıyor. Demek ki bunları görünce hemen işte eksi 2 yazıp 6 işte bunda parantez var mı yok mu filan diye hiç kafa karıştırmayın. Bu tarz şeylerde önce bir işaretinizi tespit edin. Tamam mı? İşaret tespit edin. Ondan sonra zaten sonucu yazarsınız. Mesela bu neydi? İşaret olarak artıydı. Bu neye eşit? Şuraya tekrar yazayım. Eksi 2'nin kübünün karesi. Baktım. Negatif. Tepede kare var. Ha tamam, bu artı. Artıdan sonra bir daha parantezde filan da koymana gerek yok. 2'yi koyarsın. Üstleri çarparsın. 2 üzeri 6 dersin. Ama bu neydi? Eksi 2'nin karesinin kübü. Bunun eksi olduğunu tespit ettik. Sonra gelir 2 üzeri 6'yı yazarsın. Yani paranteze kasmana gerek yok. Şimdi aynı şekilde. Eksi 3'ün kübünün karesi. Bakıyorum burada ortam gayet negatif ama dışarıda parantezin dışında çift kuvvet var. Sonucun pozitif olacağı kesin. Artıyı koyarım. 3'ü de koyarım. Üstün üstü. Şimdi gönül rahatlığıyla çarparım onu. 3 üzeri 6 olmuş olur. Burada da negatif bu 2, buradaki 2 bunu pozitif yapmaya yetmez. Parantezsiz ama dışarıda parantezin dışında kapı gibi eksi 2 var. Çift sayı. Bu her türlü artı çıkacak. O zaman 5'in kaçıncı kuvveti? 2 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 4. kuvveti olmuş oldu. Bakıyorum burası negatif. Bu parantezsiz bir çift kuvvet olduğu için negatif hala burası. Kübü olunca yine negatif olacak. Eksi 3 yazdım. Şimdi eksi 2 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 6 olmuş oldu. Buna bakıyorum. Yine aynı. Burada negatif sayı hala negatif. Parantezin üstünde de tek sayı var. Negatif eksi 7. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 7'nin artı 6. kuvveti. Yani orada 6 bile yazmana gerek yok. Şöyle bir şey oluyor. Bakıyorum zaten burada eksi falan değil. Pozitif. Bunu direkt 3 üzeri eksi 4'te eksi 3'ü çarptım. Direkt 12 yazdım. Burada bakıyorum. Şu eksi 8 nedir? Eksi 2'nin kübüdür.
Bakıyorum zaten en dışarıda parantezin en tepesinde çift sayıyı görünce hemen artıyı koydum. Artı 2'nin 3 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 6. kuvveti. Hatta bu da ne olmuş oluyor işte? 1 bölü 2'nin 6. kuvveti falan olmuş oluyor. Buna çok dikkat edelim. Evet, şimdi hani üslü denklemler diyebileceğimiz kısımlara geldik.
Evet. Evet, bir girişelim hemen.
Evet, şunlara da şöyle şey yapayım ben. Şunlar da ayrı ayrı böyle örneklerimiz olsunlar.
Evet.
Evet.
2 üzeri x 64'ün kübü. Şimdi 64'ün kübü nedir? 2 üzeri 6'nın 3. kuvveti. Yani 2 üzeri 3 kere 6 18.
18'dir.
2 üzeri x ise 18 x'e eşittir.
Bu kadar basit.
5 üzeri 2'nin 7. kuvveti 5 üzeri 14 neye eşitmiş?
14'tür.
5 üzeri a artı 3'müş. Artık ben bu seviyeden sonra şunu diyorum. 14'te a artı 3'e eşit. Yani 14 eşittir a artı 3, a eşittir 11 olarak yazabiliyoruz.
Yani tabanları eşitledikten sonra üstler birbirine direkt eşitlenebilir.
Kesinlikle eşitleniyor. Şimdi 4 var, 32 var. Bu tip bir soruda yapacağımız şu. Hepsini 2'ye çevir. 2 tabanına alalım. Yani ne yapacağım? 4'ü nasıl yazacağım? 2 üzeri 2'nin a eksi 2. kuvveti. Yani o da 2 üzeri 2a eksi 4 çarpacağız.
Evet, dikkat.
Ona dikkat. O da neye eşit? Şunu da yazalım. 2 üzeri 5 ya bu. A artı 1. kuvveti 2 üzeri 5a artı 5. 5a artı 5'e eşit.
Bunu çok böyle şey yazanlar oluyor. 5A artı 1.
Evet, yok. Orada direkt patlar.
Patlar.
Evet. Şimdi bu tabanlar eşit mi? Evet. O zaman üstler birbirine eşit.
Üstleri alalım.
2a eksi 4 5a artı 5'e eşit. At eksi 4'ü at 5a'yı bu tarafa ne oldu? Eksi 3a eşittir 9. A eşittir eksi 3 olarak bulduk.
Eksi 3 olmuş oldu. Evet.
Şimdi 3 üzeri x eksi 1. 3 üzeri x eksi 1 neye eşitmiş? Şu 27'nin karesini 3 üzeri 3'ün karesi yani 3 üzeri 6 olarak yazarsam 3 üzeri 6'ya eşitmiş. Oradan da x eksi 1 6'ya eşit, x eksi 1 eşittir 6, x eşittir 7 olarak gömdük geçtik.
Evet.
7 üzeri x eksi 3. 343 üzeri eksi 5. Bu ne oluyor şimdi? 343 kaçıncı kuvveti?
7'nin kübü.
Kübü. 343 7'nin kübü olduğu için bir de eksi 5. kuvvetini alırsam 7 üzeri eksi 15 oldu. Burada 7 üzeri eksi 3 var. 7 üzeri x eksi 3 eşittir 7 üzeri eksi 15.
7 üzeri eksi 15.
Ne bulduk? X eksi 3 eksi 15'e eşit. X eksi 3 eksi 15 ise x eşittir artı diye gelince eksi 12 oldu.
Attık karşıya. Artı diye geldi. Eksi 12. Evet.
Son olarak 3 üzeri 4'ün x eksi 3. kuvveti.
3 üzeri 2'nin x artı 5. kuvvetine eşit.
Hı hı.
Çarp aç. 3 üzeri 4x eksi 12 3 üzeri 2x artı 10.
10.
Ne kim kime eşit şimdi? Tabanlar eşit olduğu için bunları görme.
Hı hı.
Eşitle. 4x eksi 12 eşittir 2x artı 10.
Bu buraya 2x 22 oldu burası.
2x'i buraya attım 2x. Attım buraya artı 12 22 oldu. X kaç?
X 11.
11.
Cayır cayır çözdün valla.
Evet, teşekkür ederim.
Eline sağlık. Üslü sayıların sıralaması. Evet, nasıl sıralarız üslü sayıları? Demişiz ki üslü sayıları sıralamak için hesaplanabilir sayılar ise değerlerini bulma. Yani böyle 19. kuvvet falan olmadığı sürece karesi kübü falan olduğunu hesaplayabiliriz.
Evet.
Tabi burada 44'ün kübünden bahsetmiyorum. Yani 2'nin kübünden, 3'ün kübünden bahsediyorum. Öyle küçük şeylerse hesaplayabiliriz. Diğer bir durum tabanları eşitleme. Yani tabanlar eşit olduğunda da üstlere göre bir sıralama yapabiliriz. Bir de üstleri eşitleriz. Üstler eşit olduğunda da tabanlara göre bir karşılaştırma yaparız. Şimdi bunların hepsine göre örneklerimizi göreceğiz. Bu yöntemlerden birini kullanabiliriz arkadaşlar. İlk örnek A 3 üzeri 4, B 2 üzeri 6, C 5 üzeri. Şimdi burada ne tabanlar eşitlenebilir değil mi? 3, 2 ve bu şey gibi düşünmeyin bunu yalnız. Tabanlar eşitlemek derken hani payda eşitlemek gibi hani 1 bölü 3 30'da birleşir bunlar. Hani değil mi? 3, 2, 5, 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 5'te payda eşitliyorsun ya, öyle bir eşitlemekten bahsetmiyoruz burada.
Evet.
Burada neydi? Az önce Ahmet hocamızın çözdüğü örnek nasıldı? Mesela 4'lü 32'li bir soru vardı, hatırlıyor musunuz? Üstleri vardı falan filan. Ne yaptık? Bunu da 2'nin kuvvetine çevirdik. Bunu da 2'nin kuvvetine çevirdik. Eşitledik bunları. Yani ikisi de 2'nin kuvveti. Ama burada şimdi 3, 2 ve 5 hiçbir şekilde birbirinin kuvveti değil. Üstler de eşitlenemez. Ne yapacağız? Burada ilk kurala uyuyor bu zaten. Hesaplanabilir sayılar bunlar. 3 üzeri 4 81 zaten. 2 üzeri 6 64 zaten. 5 üzeri 3 de 125 zaten. Bakıyorum burada en büyükleri C çıkıyor. Küçükten büyüğe demiş pardon. Küçük olan 64. Sonra 81. Ondan sonra da C olmuş oluyor. Yani bu ilk kuralımıza uygundu. Şimdi buna bakalım. Burada da yine şeye uyuyor. İlkine uyuyor. Çünkü tabanlar bir eksi 3 var, bir 2 var, bir 3 var. Üstler yine birbirinden farklı. Hesaplayalım, değerleri bulalım. Eksi 3'ün kübü nedir? Eksi 27'dir. 2'nin kübü nedir? Artı 8'dir. Burada kaç o? 3'ün artı 2. kuvveti. 3'ün karesi yani 9'dur. Ne yapalım şimdi? En büyüğü hangisi bunlarda? C çıktı. Sonra B çıktı. Zaten negatif olan en küçük oldu. Yani hesaplayarak buldum. Şimdi bakalım. A, B, C. Burada 8 üzeri 7, eksi 4 üzeri 9, 32 üzeri 4. Zaten şu eksi 4 olduğu için B bir kere tartışmasız en küçüğü olacak mı?
Negatif.
Negatif o. Parantez falan bir şey de yok.
Şimdi biz o zaman B'yi eledik. A ile C'yi nasıl kapıştırırız? Burada 8 üzeri 7'yi hesaplamamıza gerek yok tabii ki. 8, 32 bu sayılar hemen ne getiriyor gözümün önüne? O 2'nin tablosu vardı ya, o şeyler.
Hı hı.
Ekran kartları veya işte flash bellekler falan dediğimiz. 8 nedir? 2'nin kübü. Bu ne yaptı? Üstün üstü çarptım. 2 üzeri 21 yaptı. Bu ne yaptı? 2'nin 5. kuvveti 4. Üstün üstü çarptım. 2 üzeri 20 yaptı. Tabanları eşitledim. Hangisi daha büyük? 2 üzeri 21 daha büyüktür. Demek ki en büyük burada A oluyormuş.
A.
125, 5, 25. Zaten bu 5'in kübü. 5'in küpünün kübü ne oldu? 5 üzeri 9 oldu. Bunu ellemiyorum zaten. 5 üzeri 10. 5'in karesinin 4. kuvveti ne yaptı? 5 üzeri 8 yaptı. En küçükleri 5 üzeri 8. Yani Z. Sonra 5 üzeri 9. X. En büyükleri 5 üzeri 10'dur. Bu da Y'dir. Şimdi bunlar 27, 81, 9. Hepsi 3'ün kuvvetleri. O zaman 3 üzeri 3, 3'ün kübü. 3 üzeri eksi 9 oldu. Sonra burada 81, 3'ün 4. kuvveti. Üstün üstü çarptım. Eksi 8 oldu. Bu da 3'ün karesinin eksi 5. kuvveti. Yani 3 üzeri eksi 10 oldu. Şimdi bakalım burada 3 üzeri eksi 9, 3 üzeri eksi 8, 3 üzeri eksi 10. 3 üzeri eksi 9 nedir? 1 bölü 3 üzeri 9'dur. Bu nedir? 1 bölü 3 üzeri 8'dir. Bu nedir? 1 bölü 3 üzeri 10'dur. Normalde en büyük 3 üzeri 10'dur değil mi? Ama kesirlerde payda büyüdükçe sayımız ne oluyor? Küçülüyor. O yüzden aslında 3 üzeri 10 en büyükse de, öyle gözükse de 1 bölü 3 üzeri 10 en küçüğü olmuş oluyor. Sonra 1 bölü 3 üzeri 9 geliyor. Burada en büyük sayı L sayısı olmuş oluyor. Şimdi buna bakıyoruz. 125 5'in kuvveti, 64 2'nin 9 3'ün. Şimdi bu ve önceki soruda hep tabanlar eşitlendi. Üstlere göre sıraladım. Fakat burada tabanlar eşit değil. Yani üstleri eşitleyip eşitleyemeyeceğimize bakalım. 5'in kübünün 8. kuvveti 5 üzeri 24 geldi. 2'nin 6. kuvvetidir 64. Üstünü üstü çarptım. Bu da 24 geldi. 9 3'ün karesidir. Üstün üstü 2 ile 12 çarptım 24 geldi. Tamam. Tabanları eşitleyemesek de üstler eşitlendi. Üstler eşitken bakıyorum en büyük sayı hangisi burada? 5. En küçük 2. O zaman B en küçüğü. Sonra 3 geliyor. Ondan sonra da 5 geliyor. En büyüğü olmuş oldu.
Evet.
32 üzeri eksi 4. Ondan sonra bu 600, 649, 645 var. Şimdi bakalım. Burada 32. Neydi? 2'nin 5. kuvveti mi?
Hı hı.
2 üzeri 5 üzeri eksi 4. Ne yaptı bu? 2 üzeri eksi 20 mi yaptı?
Hı hı.
Tamam. Burada negatiflik var.
Tamamdır. Şimdi şurada 649 yok. Bu şöyle yok.
749. Bir dakika. 700. Bir dakika.
Bu şey hatırlıyor. 7 bu 49 burası.
Evet. 49 lira.
Şurası eksi 10.
Tamam.
49 üzeri eksi 10 orası. Neden? Olay şeye gelecek.
Tamam.
Hani 7'nin karesinin eksi 10.
Tamam.
kuvveti. Ne olacak? 7 üzeri eksi 20 olacak.
Hı hı.
Bu ne? 625 neydi? 5'in 4. kuvveti mi?
Evet. Üzeri eksi 5.
Evet. Buradan da 5 üzeri eksi 20. Şimdi eksi 20, eksi 20, eksi 20. Ne oldu? Bu demek 1 bölü 2 üzeri 20 demek. Bu 1 bölü 7 üzeri 20 demek. Bu da 1 bölü 5 üzeri 20 demek. Bunların içinde normalde 1 bölü olmasalardı 7 üzeri 20 en büyük sayıydı değil mi?
Hı hı.
Ama şimdi paydaya indiği için en küçük y olmuş oldu. Sonra 5 üzeri 20.
Evet.
Z indi. Şunu şöyle yaka yapalım.
Evet. Payda ne kadar büyürse sayı olarak bizim sayımız o kadar küçülüyordu.
Küçülüyor. Evet.